Merhabalar sevgili dinleyiciler. Ben Halilcan Dinçer. Sizlerle birlikte kriminalleri ve polis dosyalarını incelediğimiz suç dosyasının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz kriminal, kurbanlarından hamburger eti yapıp bunları tezgahında satan gerçek bir ruh hastası Joe. Henüz çok küçükken ölmesi haricinde çocukluğuna dair pek bir bilgi bulunmamaktadır. bin dokuz yüz elli beşte doğduğu, fizik okuduğu ve orduda kısa bir süre görev aldığı bilgileri mevcuttur. Tanıyanlar çok zeki olduğunu belirtmiş, ancak bin dokuz yüz yetmişlerde sebebi bilinmeyen bir nedenle evsiz kamplarında yaşamaya başlamış, aile ve arkadaşlarından uzaklaşmıştır. Eroin bağımlısı olduğunu ve Vietnam'da görev yaptığını iddia etmişse de yurt dışında hizmet ettiği bilgisi annesi tarafından doğrulanamamış ve askeriye kayıtlarında da bu yönde bir bilgi bulunamamıştır. Bu noktadan bin dokuz yüz doksan altıda tutuklanmasına kadar yaşadığı hayat ise gizemli şekilde kalmıştır. Cinayetleri sürerken birkaç farklı işte çalışan Joe, maaş çeklerinin çoğunu yerel barlarda içmek için kullanmıştır. Bir süre kamyon şoförlüğü, daha sonra da bir palet fabrikasında forklift sürücülüğü yapmış, en sonunda ise kurbanlarının etlerini satmak için de kullandığı barbekü standı olarak tanımladığı işi açmaya karar vermiştir. Gelin sizlerle birlikte polis kayıtlarına geçmiş olan Joe Metheny'nin işlediği cinayetleri detaylı şekilde anlattığı ifadesini kendi ağzından dinleyelim. Her şey bin dokuz yüz doksan dört yılının Temmuz ayında başladı. İşteydim, kamyon şoförüydüm. Bu gece fazla mesai yapıyordum. Sonra her zamanki gibi eve gittim. Ama kapıyı açıp ışığı açtığımda orada hiçbir şey olmadığını fark ettim. Sevgilim oğlum dahil her şeyimi almış ve beni terk etmişti. Gitmesi benim için sorun değildi ama altı yaşındaki oğlumu da yanına aldı. Sevgilim bir uyuşturucu bağımlısıydı ve değersizdi. Hayatımdan çıkması için ona para verirdim. Tek yapması gereken oğlumu annemin evine götürmekti ve diğer her şeyi alıp gidebilirdi.
Yaklaşık altı ay sonra uyuşturucu için bedenini satmasına neden olan bir pislikle şehrin diğer tarafına taşındığını öğrendim. Uyuşturucudan yakalandılar ve oğlumu çocuk ihmalinden dolayı aldılar. Sosyal hizmetlere gidip oğlumu almaya çalıştım. Ancak eski sabıka kaydımı düzeltme şansım yoktu. Ben de oğlumu kaybeden bu iki kişiye duyduğum nefretle onları aramaya çıktım. Birinden köprünün altına girdiklerini ve o köprünün altında yaşayan bazı evsizlerle birlikte kafayı bulduklarını öğrenmiştim. Onları aramak için oraya gittim. Orada değillerdi ama kafayı buldukları iki evsiz oradaydı. Eski, pis kokulu bir yatak üzerinde bayılmışlardı ve ben ayrıldığımda oradaydılar. Sadece ölülerdi. Çünkü onları doğramıştım. Aynı gece o köprünün altındaki ilk hayat kadınını ayarttım. Ona uyuşturucu verdim ve ondan karımın nerede olduğu hakkında bilgi almaya çalışıyordum. Bilmiyormuş gibi davrandı. Ben de onu dövdüm, tecavüz ettim ve öldürdüm. Onu çalıların arasına koydum ve gidip ikinci hayat kadınını oraya çektim. Geçenkinin aynısını ona da yaptım. Ama onu diğeriyle birlikte çalıların arasına atmak üzereyken nehir kıyısında balık tutan yaşlı bir adamın bana baktığını fark ettim. Kenarda duran çelik bir boruyu alıp üzerine koştum ve kafatası parçalanana kadar vurarak öldürdüm. Ardından iki kızı ve onu nehre koydum ve üzerine taşlarla ağırlık yaptım. Yedi saat içinde beş cinayet. Benim için bile çok yoğun bir geceydi. O nehirde yıkandım ve olay mahallini elimden geldiğince temizledim. Sonra ayrıldım. İki buçuk hafta sonra tutuklandım ve doğradığım iki adamı öldürmekle suçlandım. Baltimore şehir hapishanesinde mahkemeye çıkmaya bekleyerek yaklaşık on sekiz ay geçirdim. Duruşma bir hafta sürdü ve delil yetersizliğinden mahkemeden düştü. Yine özgürdüm. Geri döndüm ve palet şirketindeki işimi bana geri vermesi için eski patronumla konuştum. Arazide küçük bir karavan vardı. Bu yüzden patronuma orada kalmama izin vermesini ve oraya göz kulak olabileceğimi söyledim. Bunu kabul etti ve bana ön kapının ve ana binanın anahtarlarını verdi. Şirket çıkmaz bir yoldaydı ve çok izole edilmişti. Yapmak istediğim şey için mükemmeldi.
Karavanıma iki hayat kadınını daha çektim. Öldürdüm ve cesetlerini parçaladım. Ve birkaç plastik kaba koydum. Sonra da dondurucuya attım. Kalıntıları şirketin arkasındaki küçük bir ormanda birkaç sığ mezara gömdüm. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca hafta sonları küçük bir sığır eti tezgahı açtım. Gerçek rosto biftek ve domuz sandviçlerim vardı ve tatları çok iyiydi. İnsan vücudunun tadı domuz etine çok benziyordu. Karıştırırsanız kimse farkı anlayamazdı ki zaten anlamadılar. Özel etim bitene kadar her şey oldukça iyi gidiyordu. Ben de başka bir hayat kadınını karavanıma çektim. Onu içeri aldım ve kıyafetlerini yırtmaya, onu yere sermeye başladım. Çığlık atıyordu ama etrafta benden başka onu duyacak kimse yoktu. Ben de ona gülmeye devam ettim. Bir an için arkamı döndüm ve bu benim hatamdı. Çünkü ben ona ulaşamadan kapıdan dışarı fırladı. Şirketin ön tarafında iki buçuk metrelik bir tel örgü vardı ve üzerinde dikenli teller vardı. Çitin yanında yaklaşık üç metre yüksekliğinde bir tahta palet yığını vardı. O paletleri maymun gibi tırmandı ve çitten atladı. Ana yola koştu. Orada bir kamyonetle bir adam onu aldı, ardından polisi aradıkları yakındaki bir benzin istasyonuna götürdü. Polislerin yolda olduğunu biliyordum ama kaçmadım. Kıyafetlerimi topladım. Kapının anahtarlarını aldım ve dışarı çıkıp kapıyı açtım. Kapıdan çıkar çıkmaz bir polis arabası durdu. Polis dışarı fırladı, silahını bana doğrulttu ve yere yatmamı söyledi. Her şeyin sona erdiği yer orasıydı. Beni yere yıktılar ve kelepçelediler. Onlara diğerleri gibi onu da öldüreceğimi söylediğimi söylemişti ki zaten kaçmasaydı öldürecektim. Beni cinayet masasında küçük bir odada oturttular. Ne yaptığımı öğrenmeye çalıştılar. Bir ay boyunca her gün beni şirket ile köprü arasında gidip gelerek şehir hapishanesinden çıkardılar. Oradaki iki hayat kadının kalıntılarını çıkaran şirkette deliye dönmüştüm. Çünkü onların kalıntılarını yedi ayrı deliğe gömmüştüm. Bunların hepsinde kendimi kötü hissettiğim tek şey gerçekten peşinde olduğum eski sevgilim ve yeni sevgilisini öldürememiş olmam.
Bu benim hikayem. Korkunç ama gerçek. Bu yüzden bir dahaki sefere yolda giderken daha önce hiç görmediğiniz açık bir sığır eti standı gördüğünüzde o sandviçten bir ısırık almadan önce bu hikayeyi düşündüğünüzden emin olun. Bazen kimi yediğinizi asla bilemezsiniz. Joe, dedektiflere yedi saat içerisinde beş kişiyi daha öldürdüğü hikayesini gururla anlattı. Ancak bu cinayetlere dair delil bulunamadığı için sorumlu tutulmadı. yirmi dört Temmuz iki binde üç cinayetten sorumlu tutuldu ve idam cezasına çarptırıldı. Cezası daha sonra ömür boyu hapse çevrildi. İki kere ömür boyu hapsinin yirmi iki yılı geride kalmışken Ağustos iki bin on sekizde hücresinde ölü olarak bulundu. Ölüm sebebi doğal yollar olarak belirlendi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte gerçek bir ruh hastasını, öldürdüğü insanlardan hamburger yapıp bunları satan bir seri katilin dosyasını inceledik. Bir sonraki suç dosyasında görüşünceye kadar hoşça kalın ve ne yediğinize dikkat edin.